Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum. Çünkü YouTube kanalımdaki telefon, yani Gmail YouTube kanalı, telefon, cihaz, onlar gitti. O sıkıntılar vardı. Gmail'imi kurtardım. Cihaz da buldum. İyi cihazımız bir tane tablet, daha güzel böyle. Daha e, müzikli, daha montajlı videolar yapacağım arkadaşlar. Size göstereyim. İşte böyle arkadaşlar, Trendyol, Trendyol bunlar var. P U B G, P U B G videoları, Brawl Stars, istediğiniz videoları yoruma yazın. Ben hemen uğraşırım. Hem de size bir şey daha söyleyeceğim. Benim kuzenimle videolarımı da gelecek. Ee, arkadaşlar kuzenimle videolarım da gelecek.
Be cool.
Bir saniye. Ben kapat. Kuzenimle videolar da gelecek. Minik kulübünde e, videolar çekeceğiz. İstiyorsanız bu kulübe de katılabilirsiniz. Ee, ondan sonra ne siz yok gene bir, yani video çekmemiş gene bir sürü karakter çıktı. Misal Surge çıktı. Bir çıktı. Arkadaşlar ee, şimdi neler, nasıl videolar istiyorsanız söyleyin bana. Ben de editleyip montaj yapıp her şeyini yapıp size göndereyim. Ve bu kadar. Bay bay.